Herkese merhaba. Bugünkü uygulama videomuzda profesyonel mutfakların temel konularından bir tanesi olan lezzet verici karışımlarla ilgili bir video hazırlayacağız. Lezzet verici karışımlar kullanıldığı her yemekte, gerektiğinde çorba ve soslarda yemeğin ve sosların ve çorbanın lezzetini artıran en önemli faktörlerden bir tanesi. Bugün hazırlayacağımız uygulama, yapacağımız çalışma mirepoix sebze hazırlığı olacak. Ee, yine aynı şekilde buket garni dediğimiz bir sebze demeti hazırlayacağız. Yine soğanları kullanarak garnished onion dediğimiz bir uygulama gerçekleştireceğiz. Baharat torbası hazırlığı yapacağız. Ve en son olarak da domatesleri kullanarak konkase domates uygulaması gerçekleştireceğiz. Şimdi müsaadenizle hazırlıklara başlayalım. Evet, sizlere ilk göstermek istediğim lezzet verici karışım mirepoix sebzeler dediğimiz E, uygulama olacak. E, bunun için pırasa kullanacağım. Havuç kullanacağız. E, soğan e, kullanıyorum. Ve e, kararmaması için e, kesmiştim kökünden. E, suda beklettiğim kerevizi e, keseceğiz. E, bu şekilde mirepoix sebze hazırlıklarına başlayacağım. E, şimdi bunun için ilk başta havucu soyarak işleme başlıyorum. E, mirepoix sebze e, uygulamasında çok küçük olmayan, kullanacağınız sosun, gerektiğinde yemeğin miktarına göre sebzelerin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Ortalama şu boyutlarda doğranması yeterli olacaktır havuç uygulaması için. Çok küçük yaparsanız eğer uzun süre kaynatılan soslarda özellikle kullandığınız sebzelerin dağılması söz konusu olabilir. Soğan için de aynı uygulamayı gerçekleştireceğiz. Ortadan ikiye kesiyoruz soğanlarımızı. Şu şekilde tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Yine havuçlara yakın olacak şekilde soğanlarımızı da kesiyoruz. E, mirepoix sebze hazırlığında soğan miktarı diğer sebzelere nazaran iki kat e, daha fazla e, kullanılır. Yine pırasamız var. Pırasamızı da aynı büyüklüklerde olacak şekilde birbirine orantılı şekilde doğruyoruz. Hazırladığımız bu karışım birçok sosun hazırlanmasında yeterli olabilecek bir sebze karışımı. Havuç, pırasa ve soğandan oluşuyor. Arzu ederseniz kerevizi de kullanabilirsiniz. Kerevizi dal kısmını da kullanabilirsiniz. Kerevizin kendisinden de faydalanabilirsiniz. Şimdi kerevizi doğrama işlemine geçeceğim. Kök kısmını alıyorum.
Daha çok e, beyaz mirepoix dediğimiz e, içerikli bir lezzet verici karışım hazırlamak isterseniz burada e, beyaz renkli olan sebzeleri kullanmanız gerekir. Kereviz de bunlardan bir tanesi. Diğer sebzelerde olduğu gibi küçük parçalar halinde bunu da doğrayacağım. Evet. Bu şekilde kereviz parçalarını da çıkartıyorum. Bu şekilde e, kerevizi de e, hazırlamış olduk. Bu yaptığımız uygulama miktarı tabii ki hazırlayacağınız e, yemeğe göre değişebilir. Fakat kullanılacak malzemeler genel olarak e, biraz önce bahsettiğim ve uygulamada gösterdiğim gibi havuç, soğan, pırasa, kereviz e, şeklinde olabilir. Bu mirepoix sebze hazırlığımızdı. Şimdi bir farklı e, lezzet verici karışımımız olan buket garniyi göstermeye çalışacağım. Diğer adıyla sebze demeti olacak. Şimdi onun için hazırlıklara başlıyorum. Yalnız bunun için ilk başta e, kerevizleri suyun içerisine almamız gerekiyor. Çünkü e, çok çabuk kararabilen bir yapısı var. Bunun için ilk başta yine havuç alıyorum. Havucumuzun baş kısımlarını alıyorum. Havucumuzu hazırladık. E, bir tane pırasa alıyorum. Maydanoz e, sapı kullanacağım. Yaklaşık üç adet kullansam yeterli. Hemen hemen birbirine eşit boylarda olacak şekilde. Kereviz sapı alıyorum. Bunu da aynı şekilde. Şu şekilde hepsine, hatta havucu ortadan ikiye kesersek toplamamız daha kolay olacak. Pırasamız, havuç, maydanoz saplarımız, kereviz sapı ve bir adet de defne yaprağı kullanacağız. Eğer tedarik edebilirseniz ya da kullanacağınız, yapacağınız hazırlığa göre, yemeğe göre taze kekik, biberiye, tarhun otu gibi diğer lezzet verici besin maddelerini de kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir ip yardımıyla bunları bağlayacağız birbirine. Yalnız defne yaprağını arasına sıkıştırmamız gerekiyor. Hepsini bir bütün haline getirip Evet, fazla kısmını da şu şekilde kesiyorum. Evet, buket garni dediğimiz lezzet verici karışım, diğer adıyla sebze demeti bu şekilde. Havuç, pırasa kullandık, kereviz sapı kullandık, birkaç dalda maydanoz sapı kullandık. İçinde de defne yaprağımız var. Bu ürünümüz de hazır. Bunu da kenara ayırıyorum. Şimdi diğer bir yöntemimiz garnished onion dediğimiz bir uygulama olacak. Yani diğer adıyla defneli soğan. Ve bir de farklı bir hazırlık daha yapmak istiyorum. O da onion brule dediğimiz yanık soğan. Onu da özellikle kahverengi sos hazırlığında kullandığımız bir lezzet verici karışım. Onu da göstermek istiyorum. İlk başta defneli soğanımızı hazırlayalım. Bunun için bir adet defne yaprağına ve karanfile ihtiyacım olacak. Bir veya iki adet. Defne yaprağımızı alıyoruz. Ve bir adet de karanfil demiştim. Karanfili e, defne yaprağına tutturmak için ve aromasını e, vermesi için kullanacağız. Bu şekilde bir tane karanfil kullanılması şu an için yeterli gözüküyor. E, eğer daha büyük bir soğan kullanacaksanız eğer e, bir adet daha karanfil saplayabilirsiniz. Bunu e, hazırladıktan sonra e, yemeğinizin hazırlığı bittikten sonra tekrar e, sosun içerisinden e, veya yemeğinizin içerisinden çıkarıp alabilirsiniz. Şimdi de bir farklı soğan uygulamasıyla lezzet verici karışım olan yanık soğan dediğimiz onion brule olacak. Şimdi de onun hazırlığını yapmak için diğer soğanımı alıyorum ve ortadan ikiye bu şekilde kesiyorum. Ve bu soğanımı tavaya hiçbir şey koymadan tavanın üzerinde yakacağım. O şekilde bunu da hazırlamış olacağız. Şimdi ocak tarafına geçiyorum. Konkase domatesler için e, su kaynatmıştım bir taraftan. Bunu e, kenara alıyorum. Tavamızı ocağımızın üzerine aldık. Biraz kızdıracağız tavayı. Daha sonra soğanımızı şu kısmını yakacağız. Evet, yanık soğanımız da hazır. Ee, yanık soğanımız da bu şekilde. Ee, bu kısmını tamamen yaktık. Bunu kahverengi e, sosların hazırlığında kullanabiliriz. Konkase domates için tekrar e, suyu yanan tarafa alıyorum. Bunların e, baş kısımlarını kopartabiliriz. Şu alt kısımlarından e, bir artı atacağız. Daha sonra kaynama noktasının altındaki suyun içerisinde domatesin sertliğine göre, şu anda kış mevsimi olduğu için çok doğal domatesler bulmak biraz zor.
Elimdeki domatesler dolayısıyla biraz sert. Bundan dolayı belki suyun içerisinde bekletme sürem normalinden belki biraz daha uzun sürebilir ama bu saniyelerle ifade edilir. beş saniye ile on saniye arasında kaynama noktasının altındaki suyun içinde tutacağız. Daha sonra bunu buzlu suyun içerisine çıkartacağım. Ve soğuttuktan sonra da açılan kabuklarını bıçak yardımıyla tutarak hiçbir şekilde etine zarar vermeden soymaya çalışacağız. Ve bu şekilde bir hazırlığımız olacak. Onun için ilk başta yapmamız gereken, dediğim gibi şu kısımda bir artı şeklinde bir ince bir çizik oluşturmamız gerekiyor. Evet. Bu şekilde bir artıyı oluşturduktan sonra suyumun sıcaklığını kontrol ediyorum. Ve ondan sonra suyun içerisine atacağız. Evet, suyumuzu da artık hazırladık. Domateslerimizi yavaşça bırakıyorum. Domateslerin yüzeyini geçecek kadar su hazırladım. Bir kenarda da tencerede şu şekilde görebilirsiniz. Buzlu bir su yaptık. Buzlu olması işlemi daha da kolaylaştıracaktır. Bu işlemdeki amacımız kesinlikle domatesleri pişirmek değil. Sadece kabuklarını domatesin etine zarar vermeden soyabilmek. Bu uygulama daha çok çok fazla miktarda domates soyulacağı, domates hazırlığı yapılacağı zaman kullanılır. Özellikle sosların, salataların hazırlanmasında en sık kullanılan yöntemlerden bir tanesidir. Şu şekilde bakın görebilirsiniz, kabukları kendini koyverdi. Rahat bir şekilde bunu biraz sonra soyabileceğiz. Suyun içerisine buz atmamızdaki sebep de pişmeyi bir an önce durdurabilmek için. Aksi takdirde domatesler sıcakla temas ettiğinden dolayı pişmeye devam edecektir. Evet, domatesleri şimdi şu şekilde bakın görebilirsiniz. Hiçbir şekilde etli kısmına zarar vermeden bu şekilde alabiliyoruz. Bu yöntemle dolayısıyla mutfaklardaki israfı da önlemiş olabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi her iki domatesimizi de çok güzel bir şekilde kabuklarından ayırdık. Diğer domatesimiz de bu şekilde. Domateslerimizi ortadan ikiye kesip çekirdekli kısımlarını şu şekilde çıkartıyoruz.
Tamamen çekirdeksiz bir şekilde kalması gerekir. Dışında hiç kabuk kalmadığı için oldukça da kaygan bir yapıya ulaştı, kavuştu. Evet, bu aşamadan sonra yapmamız gereken konkase domates için e, büyüklüğü tamamen e, kullanacağınız yemeğe göre değişebilir. E, önceki e, doğrama teknikleri videomda belirtmiştim. E, jardinier, macedon veya mirepoix şeklinde büyüklüklerde doğrayabiliriz. E, şu şekilde ortalama doğranması yeterli olacaktır. Evet, concasse domates bu şekilde. Evet, hazırlamış olduğumuz concasse domateslerimizi de kenarıya alıyorum. Şimdi de e, baharat torbamızı hazırlayacağım. İlk başta e, tezgahımı temizliyorum. Evet, e, baharat torbası için e, bu şekilde temiz bir e, beze ihtiyacımız var. Bez yoksa eğer bone kullanarak da baharat torbasını hazırlayabilirsiniz. Baharat torbasının içerisinde kullanmak için e, defne yaprağı, e, içerisinde karanfil var, e, tane karabiber, kuru kekik, taze kekik e, kullanılırsa daha iyi olabilir. Ben şu anda tedarik edemediğim için kuru kekik kullanarak hazırlayacağım. Bunu bu şekilde göstereceğim. E, sarımsak ve üç dört e, dal da maydanoz sapı kullanarak baharat torbamızı hazırlayacağız. İlk başta maydanoz saplarımızı alalım. Yine e, hazırlayacağınız e, sos ya da yemeğin miktarına göre baharat torbasının içerisindeki malzemelerinizi artırıp azaltabilirsiniz. Bir adet defne yaprağı, karanfil isteğe bağlı, kullanabilirsiniz de kullanmayabilirsiniz de. Ben göstermek için bir tane atıyorum. Bir diş de sarımsak olabilir. Çubuk tarçını şimdilik koymayacağım. Çünkü daha çok tatlı tarzındaki yemekleri hazırlığında kullanılması daha mantıklı. Şu anda kullandığım ürünler daha çok ana yemeklerin, sosların ya da çorbaların lezzetlendirilmesinde kullanacağım bir lezzet verici karışım. Ondan dolayı çubuk tarçını sadece göstermek için çıkarttım. Onu şimdilik torbaya eklemiyorum. Tane karabiber eklemiştik. Bu şekilde tülbentimizi köşelerinden tutarak her tarafını kapatıyoruz ve iple sıkıca bağlıyoruz. Evet, fazla kısımlarını da bıçakla keseceğim. Baharat torbamız da bu şekilde. Eğer büyük bir tencerede bu baharat torbasını kullanacaksanız eğer ipi biraz daha uzun tutarak tencerenin sapına bağlayabilirsiniz. Bu şekilde de içerisinden daha rahat bir şekilde çıkarabiliriz. Evet, bu şekilde arkadaşlar şu şekilde öne topluyorum yapmış olduğumuz hazırlıkları.
Evet, bugünkü uygulamamızda yapmış olduğumuz lezzet verici karışımları e, tekrar gözden geçirecek olursak, e, ilk başta mirepoix sebze hazırlığı yaptık. Daha sonra sebze demeti dediğimiz, buketi dediğimiz buket garni hazırlığı yaptık. E, daha sonra concasse domates hazırladık. E, garnished onion dediğimiz defneli soğanımız var. Yine onion e, brule dediğimiz yanık soğanımız var. Ve son olarak da baharat torbası hazırladık. Evet, hazırlamış olduğum bu uygulama videosunun herkese faydalı olmasını umuyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.